Allah'ım. Oğlum ne oluyor? Bismillah. Bir saniye arkadaşlar. Oyun biraz gergin. Önümde birisi var. İki kişi. Arkamda var. Oo çok kalabalık. Hayır. Kanka o kadarlık ses kasıyorum lütfen. Bu maçı buradan vermek istemiyorum. Of, adamın kafasına patladı lan bomba. Yani kral geri döndü diyebilir miyim? Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, One Man Squad en sevdiğiniz, belki de YouTube'daki şu an iki aydır, iki ay olmuştur belki, kesinlikle olmuştur. iki aydır arkadaşlar yayın kesiti atıyorum ve beni bu süreçte izleyip destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ama şu an One Man Squad ve bundan sonra da One Man Squad'a ağırlık vereceğim. Size söz veriyorum arkadaşlar. Yan hesaptayız, haberiniz olsun. Bu Allah'ım. Oğlum ne oluyor? Bismillah. One Man Squad çok oldu. Dur. Çok zor olacak. Çok zor olacak biliyorum ama abi ölmek için oraya girdim, mecburum. Yes baby. Önümden biri çıkıp beni vurması yok mu? Oh. TikTok. Bir saniye arkadaşlar. Oyun biraz gergin. Sağ tarafımda üç, solumuzda iki, önümde bir kişi var. Vurmak için. İki kişiler. İki kişiler. Kanka arkamdan da geliyor. Oğlum her yer dolu lan. Kill çalma lan. Bekle. Tamam, kral geri geldi kardeş. Bekle dur, şuradan bot çalmam lazım. Bir tık sıkıntıdayım. Ya üzerimde ben sesini duyuyorum. Siz de duyuyorsunuz arkadaşlar. Biraz yani birazcık şunu alıp şarjımı değiştirmem lazım. Önümde birisi var. İki kişi. Arkamda var. Oo çok kalabalık. Abi. Hayır.
Kanka o kadarlık ses kasıyorum lütfen. Bir mezarcı var burada. Bazen unutuyorsunuz mezarcıyı. Üzerimde. O aşağıya atladı. Üstümde gezen var. Solumda sağımda. Tamam tamam iyiyim iyiyim. Gayet iyiyim, mükemmelim. Ama One Man Squad'ı çok özlemişim. Heyecanlandığınızın farkındayım ama kanka bende hala heyecan yok desem yalan olur. Gerçekten ben de heyecanlandım çünkü bu benim ilk maçım diyebilirim. Yani bu saatten sonra yatarak bile oynasam bu maç çok çok izleneceğini biliyorum YouTube'da videomun. Çünkü One Man Squad çok uzun zaman oldu. Yani kral geri döndü diyebilir miyiz? Bence yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Yok mu bir kill rekoru denememiz falan? Ama biri bir yerden pusu atıp beni vuracak diye korkuyorum. Çünkü ben çok ortalıkta geziyorum. Çok ağızlı bir ben. Çok ağızlı bir ben. Phantom Us. İspanyalı bir arkadaş. Uçak sesinden bir şey duyamıyorum. kırka on altı mermim var. Çok fazla savaş şamayabilirim derken bunu aldık. Ya bak buraya biri pusu atmıştır. Küt beni vurur, çok üzülürüm. Hala eğer oradaysa bu bombaya oturmama ihtimali yok. Bilemiyorum. Birini öldürdü orada. O da benim gibi sabırlı. Bu maçı buradan vermek istemiyorum. Şurada bir bomba daha var. Onu da değerlendirebilir miyim bilmiyorum ama. Gördüm onu, içeri girdi. Ya sıkıntı ya içinde. Orada bekliyor. Gördük onun oraya saklandığını. Yani orada sıkılacaktır. Çünkü benden çok bir haberdar değil gibi. Ne kadar bekleyebilir? Allah! Arkamdan biri geldi. Ah! İşte böyle beklemeyi sevmiyorum, tamam mı? Rushlamak istiyorum ama güzelim oyunda hiç etmek de istemiyorum. Çünkü amacımız win abi. Kill rekor denemesi yapmıyoruz şu an. O günler de gelecek. Hmm. Yani şimdi burayı gösteremiyorum. Buraya da önce arkaya oynamak daha mantıklı. Aa, yakın yakın sağıma gelmiş. Çok yakın. Şurada hemen. İkinci katta mı alt katta mı karar veremedim henüz. Sağda ama şu ya ikinci katta ya alt katta. Tam karar veremedim hala. Bot taklidi yapıyor biri ya da bot gerçekten bir tanesi. Şu binada. Biri o binada, biri o binada. Yani abi herkes bekliyor. Biz de bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayatın kanunu bu. Bak dışarı çıkan ölecek. Ben çıkıp öleceğim mesela.
Çok tedirgin. Bu tarafta ses var. O tarafta bot taklidi yapıyorlar. Yok yok. Yani rahatlık yok arkadaşlar. Yani o o rahat rahat gezinme yok. Sağım dolu buram. Solum dolu. Bu taraf da dolu yani. Her yer dolu. Bana biri yaklaşıyor. iki üç kişi. iki kişi burada araçta arkadaşlar. Yani şu sağ dışarıda bak. Şuradan çıkacak. Çıkmadı. Ya abi çok pis pusu atarak geliyorlar. Ben de pusu atıyorum. Onları duyuyorum. Bir tık geriden oynamam lazım ya. Ama solum da doluydu en son. Oh ah! Lan nasıl? Bak o kadar alanda olmuşum ki. Oğlum çok korktum bana sprey diye çok açıktaydım. Bak sağımda bir takım, solumda bir takım var, tamam mı? Burada da bir kişi vardı. Buradaki adam nereye gitti bilmiyorum. Bak şimdi. Sağımda bir takım var şurada. Ortada da bir takım daha var. Bu takımlar birbirine girmeyecek. Çünkü o, çok sabırlılar. Ben de topuk yapıyorum o yüzden. Ben yukarıdan tutacağım. Bir tık. Bak hepsi birbirine hala ev içerisinde ateş ederek bot taklidi ya da birbirine saldırma ma kararı almış takımlar. Birini yakalayıp... Oy çok açık, çok açık. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? on kişi kalmış lan. Yok artık. Oğlum oyun ne kadar hızlı bitti lan. Şimdi onlar bootcamp'ten birazdan çıkmak zorunda kalacak. Bak. Gördün mü taş şurada. Yattı oraya. Bir şey diyeyim, beleş win alacağım. Bana biri kafama vurmazsa eğer. Şuradan girer alana. İlk defa bu kadar. Aha şurada. Güzel sprey gibi ama yatarak. Ya onlar alandan çıkacak. Benim o avantajım var. Burada birisi yerde yatıyor. Bu buraya sürünürse vururum onu. Şunun arkasına geçti. Alana gidecek.
Ulan bak Us Panton bak gördünüz mü? Oradaki adam. O sağ taraftaki adam çıkmaya çalışıyor. Bu taraftakiler var şimdi bir de. Şuradakiler. Beleş win alıyorum ya. Kilaz olabilir ama değişik bir maçtı arkadaşlar. Tedirgin olduğum bir maçtı. İnanın bana. One Man Squad oynamalı çok uzun zaman olmuş. Alışacağım ama. Burada hala bir takım var arkadaşlar. Buna eminim. Sol tarafta da vardı iki üç kişi. Da şuradan şuraya geçerken biraz sprey bilmiyorum. Buralarda vardı. Bir tık campledik ama yapacak hiçbir şey yok. Turkish Camper. Abi arkamdan biri gelip vurduğunu düşünsene. Buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum. Ama buraya kadar izleyen arkadaşlarımın olduğunun farkındayım. Buraya kadar izleyen arkadaşlar bu video ile alakalı yorum yapın. Abi sıkıcıydı, kötüydü, iyiydi. Daha iyisini yapabilirsin ya da of bence baştaki savaşlar iyiydi gibi bilmiyorum işte. Yokluk içinde savaştığımızı düşünüyorum orada. Oha bir Surprise Mommy bir yerde savaşıyor. Dur. bir ve dört kaldık sanırım artık. Oha. Oğlum Surprise Mommy ortalığı öldürecek, ondan sonra biz de pat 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 win alacağız. Dur. Bir tane. Bootcamp'te bitti lan oyunu bu arada. Bootcamp'te biten oyun. One Man Squad. Bootcamp'te başlayıp Bootcamp'te bitti. Çok boşluktan koşuyorum ama üç kişi kaldı sadece. Bu tarafta olduğunu düşünüyorum bu adamların.
Malzemeler bende.
Hayır lan.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü istiyorum. Çok daha killi One Man Squad'lar gelecek arkadaşlar. Her gün düzenli One Man Squad atacağım bundan sonra, kafaya koydum. Diğer hesapla da Avrupa on üçüncü yok pardon on dördüncü sıradayız arkadaşlar. Sabah, öğle, akşam yemekte, içerken, e, ne bileyim tuvalette bile oynadığımız oyunlar oluyor. Rank kasmak öyle gerektiriyor arkadaşlar. O yüzden biraz yorgunluk olabilir. Biraz da YouTube'u boşlamış olabilirim. Kusura bakmayın. Boş boş konuşmamız gerekiyor çünkü One Man Squad'da böyle kanka. Tek başıma konuşuyorum ben evin içinde böyle vıy vıy vıy. O kadar yani. Şimdi biri ateş eder bizi bir yerden. Dediğim gibi reflekslerime güveniyorum ama bu benim ilk maçım. Şunun içinde önemli bir şey olacak gibi sanki. Aha. Çok da önemli değilmiş. Aha önümde çatışıyorlar. İki tim. İki tim çatışıyor. Prize Mami'yi vurdu Conan. Ah Conan seni gidi Conan seni. Son iki. İnşallah iki kişidir bizim Türk arkadaşımızı vurdular. Ben de oraya doğru gideceğim. Ama arkalarsam daha kolay vururum diye düşünüyorum. Şuradan gideceğim ve arkalayacağım onu. Önümden soldan sağa doğru bir ateş etti arkadaşlar. Büyük ihtimalle sol evdeler. Şuraya doğru vurdu. Bence. Çok easy bir win. on dört on beş killi. Çok daha iyisi gelir. kırk iki kill gelmişti buralardan. Daha fazlasını alabilirim de. Burada bir yerde olduğuna eminim. Gördüm. Hayır. üç x lanet olası. Tamam. Benim kolsuzluğum. Kimsenin suçu yok. üç x ile alakalı problemlerim var galiba.
Acaba adam nereye saklandı? Kaya mı sol mu? Kaya mı sol mu? Hmm. Gördüm. Kaya. Of, adamın kafasına patladı lan bomba. Kanan. Dediğim gibi One Man Squad özlemişim arkadaşlar ama bir tık eksiklerim var yani burada on dört kill benim suçumu, evet bootcamp'te biraz oyalanmış olabilirim ama garanti oynamam lazım. Ulan ben, ben de burada loot atarken beni de vurmaları yok mu? A V M of, son vuruş A V M deneyeceğim. Siz. Ölme pahasına da olsa A V M deneyeceğim arkadaşlar. Win istiyorum ya ama sizin içinden görmeden bir A V M de bile denenebilir ya. Çok sisli. Ah pardon pardon pardon. Sisli havalarda şunu yapıyorduk değil mi? One Man Squad'ı unutmuşum arkadaşlar ya. Oğlum nereye sürünüyorsun? Dur bak. Oo. Biraz daha iyi gibi sanki. Dediğim gibi A V M deneyeceğim. Yerde yatıyorsa büyük ihtimalle beni vuracak arkadaşlar. Sanhok, yılanlar şehri gibi. Hadi bakalım. Abi uzatma işte oyun. Kanka konuşup durmak zorundayım bak. Şşş. Hadi. Çık. Düşünsene böyle rastgele atıyorum küt. Vuruyoruz falan. Abi.
Duygularım darmadağın.
Evet arkadaşlar. One Man Squad. Bu kadar. Yani çok easy bir maçtı. Yani ekstra bir şey söyleyemem arkadaşlar size. Sadece bootcamp'teki savaş bence zevkliydi, eğlenceliydi. Bu One Man Squad'ın deneme sürümü gibi düşünün, tamam mı? Yıllardır One Man Squad oynamayan bir YouTuber düşünün. İlk defa One Man Squad atıyormuş gibi. on dört kill almış, düşük lig ama üf bir maç gibi attığını düşünün ki standart YouTuber <laughs> videosu arkadaşlar. Valla diğer videoda ama yirmi beş veya otuz kill sözü veriyorum sizlere. Çabalayacağım, uğraşacağım. Daha zorlu maçlar gelecek. İzleyip destek veren herkese teşekkür ederim arkadaşlar. One Man Squad İstiyorsanız lütfen like atın. Alana da ölmezsin ya sonunda bana. Yapmayın abi ya. Biraz daha dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.